Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sıfırdan Aktif Geometri kampımızın 3. günündeyiz. Arkadaşlar bugün üçgende açılar ünitesine geçiş yapıyoruz. Yine temel ünitelerden birisi. Yine ben konu anlatım kısmını yapacağım. Çözümlü kavrama sorularını tekrar çözeceğim arkadaşlar. Uygulama pekiştirme sorularını sizlere ödev olarak bırakacağım. Günü gününe takip ettiğimizde kitabımız bittiğinde bir geometri temelimiz var diyebileceğiz arkadaşlar. Evet, hadi bakalım beraber üçgende açılara bakalım. Öncelikle açılarına göre üçgenler, yani açıları tanıyacağız arkadaşlar. Üçgenin köşeleri ABC üçgeni verilmiş arkadaşlar. Açılar verilmiş bize. Üçgenin köşeleri nelerdir? A'dır, B'dir, C'dir arkadaşlar. Peki üçgenin kenarları nelerdir arkadaşlar? A kenarı, B kenarı, C kenarı var. Üçgenin iç açıları alfa, beta, teta'dır. Dış açıları nasıl gösterilmiş? Alfa ise alfa üstü denilmiş. Beta ise beta üstü denilmiş. Teta ise teta üstü denilmiş arkadaşlar. Üçgenin çevresi etrafının toplamıdır arkadaşlar. A artı B artı C'dir. Tabi bunu çok temel şey biliyoruz. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. Yani bu üç tane iç açıyı topladığımızda bunlar 180 derece oluyor. Bunu da ifade olarak yazdığımızda alfa, beta, teta eşittir 180'e diyebiliriz. Şimdi açılarına göre üçgenleri tanıyorsak 3 çeşit üçgenimiz var. Dar açılı üçgen, geniş açılı üçgen, dik açılı üçgen. Dar açılı üçgen şu arkadaşlar. Açıları 90 dereceden küçük olan açılara dar açılı üçgen diyoruz. Geniş açılı üçgen ise bir tane açısı 90 dereceden büyük olacak. Diğer iki açı doğal olarak 90 dereceden küçük olacak arkadaşlar. Dik açılı üçgen ise bir açısının ölçüsü 90 derece olan üçgene dik açı diyoruz. Tabii bu 90 derece olduğu için diğer iki açı arkadaşlar 90 dereceden küçük olmak zorundadır. Evet, şimdi arkadaşlar açılarına göre üçgenler dedik. Bununla ilgili bir uygulama yapacağız. Bir ABC üçgeni verilmiş. Alfa açısı verilmiş. Buna göre ABC artı BCA. ABC açısı, yani bu açı ile şu açının ikisinin toplamını alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar mesela ben buraya beta diyeyim. Buraya da teta diyeyim. Bir kere şunu biliyoruz biz. Alfa, beta, teta'nın toplamı üçgenin iç açıları toplamı 180 olacağından eşittir 180'e diyoruz. Peki sevgili arkadaşlar bu bir geniş açı. Geniş açının özelliği neydi? Alfa büyüktür 90 olacak. Peki alfa 90 dereceden büyük ise kaç olabilir? 91, 92, 93, 94, 95 şeklinde devam eder gider. Peki bu beta artı teta'nın en büyük olması isteniyor. Bunun en büyük olabilmesi için alfanın olabildiğince küçük olması lazım.
Alfa 90 dereceden büyük ise en az kaç olur arkadaşlar? 91 derece olur. O zaman alfa 91 derece diyorum. Bakın beta artı teta'nın büyük çıkması için alfanın küçük olması lazım. Şartlar dahilinde alfanın en küçük değeri de 91 derecedir. Geniş açı olduğu için beta artı teta eşittir 180 diyeceğiz. Buradan sevgili arkadaşlar beta artı teta'nın değerini 89 derece olarak bulabileceğiz sevgili arkadaşlar. İkinci örneğimize geçtik arkadaşlar. Burada yine bir ABC üçgende verilenlere göre BABC açısı, yani ABC açısı diyor. Harfleri devam ettirdiğimizde bu X açısı kaç derecedir diye soruyor. Biz bir üçgenin iç açıları toplamının 180 derece olduğunu biliyoruz. Bu durumda 51 artı x artı 67 eşittir 180'dir. Topladığımızda 118 artı x eşittir 180 derecedir arkadaşlar. Buradan x'i 180 eksi 118'den kaç buluruz arkadaşlar? 62 derece olarak bulabiliriz x'in değerini sevgili arkadaşlar. Üçüncü örneğimizde yine benzer bir örnek. ABC üçgende verilene göre ACB açısı kaç derecedir? ACB açısını istiyor. Yani şu açıyı arıyoruz. Yani ne arıyormuşuz biz? 3 alfayı arıyoruz arkadaşlar. Üçgenin iç açıları toplamının 180 derece olduğunu bildiğimiz için 2 alfa artı 3 alfa artı 4 alfa eşittir 180 derece arkadaşlar. 2, 3 daha 5, 4 daha 9, 9 alfa eşittir 180 derecedir. Eşitliğin her iki tarafını 9'a böldüğümüzde 180 bölü 9'dan alfayı 20 derece olarak bulabiliriz. Tabii bir hata yapmayalım arkadaşlar. 20 derece demeyelim cevaba. Ne diyelim? Bizden ne istiyor soruda çünkü 3 alfa istiyor. 20 derece değil arkadaşlar. Bunu yanlış yazdık. 3 alfayı arıyorduk biz. 3 tane 20'de cevabımız 60 derece olur diyeceğiz. Böyle hataya düşmeyelim arkadaşlar. Çünkü bizden 3 alfanın değeri isteniyor. ACB açısı alfa deseydi cevabımız 20 idi. 3 alfa istenildiği için cevabımız 60 derece oldu. Peki geldik dördüncü soruya. Yandaki üçgende verilenlere göre alfa kaç derecedir? Yine üçgenin ikizkenar bir üçgen arkadaşlar. Alfa 40 40 verilmiş. BAC alfa açısını istiyor. Üçgenin iç açıları toplamının 180 olduğunu biliyoruz. Alfa artı 40 artı 40 eşittir 180'dir. Buradan alfa artı 80 eşittir 180'den 80'i karşıya attığımızda alfa eşittir 180 eksi 80. Alfayı buradan 100 derece bulabiliriz. Soruda bizden alfa istendiği için cevabımız 100'e eşittir diyebiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar 5. örneğimize devam ediyoruz. Bir ABD üçgeni verilmiş bize arkadaşlar. İçerisinde bir üçgen daha var. Verilenlere göre alfa kaç derece? Alfa neresi arkadaşlar? Alfa bakın burası. Biz bu açıyı arıyoruz. Şu açıyı bulacağız. Alfa açısına ulaşmamız gerekiyor. Şimdi sevgili arkadaşlar öncelikle Üçgenin iç açılarını hemen hatırlayacak olursak üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? 180 dereceydi. ABD üçgenin iç açıları toplamını yazalım. Ne var? 70 derece var D açısı. B açısı 35 derece. A açısı iki parça halinde büyük üçgene göre baktığımızda 60 artı alfadır. İşte bunların toplamı 180 olacak. 70 artı 35 105, 60 daha 165 artı alfa eşittir 180'dir. Alfayı buradan 180 eksi 165 derece, yani alfayı buradan 15 derece olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, yine bir üçgenimiz var. ABC üçgeninde BAD alfa kaç derecedir diyor soruyor. Yine arkadaşlar büyük üçgene odaklandığımızda, ABC üçgenine odaklandığımızda iç açıları toplamı 180 derece olmalıdır. Alfa alfa 2 alfa artı 40 40 80 25 25 50 eşittir kaça? 180'e. Düzenlediğimizde 2 alfa artı 130 eşittir 180'dir. Buradan arkadaşlar 2 alfayı 130 karşıya eksi olarak geçerse 50 derece buluruz. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde alfayı buradan 25 derece olarak bulabiliyoruz. Evet, buradaki örneklerimizde arkadaşlar üçgenin iç açıları toplamından faydalanarak çözmüş olduk. Şimdi geçelim diğer bir özelliğimizde. ABC üçgeninin dış açıları alfa üssü, beta üssü, teta üssüdür. Alfa üssü, beta üssü, teta üssüdür. Üçgenin dış açıları toplamı, iç açıları toplamı 180'di. Ama bu dış açılar toplamı 360 derecedir diye bir özellik verilmiş bize sevgili arkadaşlar. Peki 7. örneğimizde ABC üçgeninde verilenlere göre alfa kaç derecedir? Dış açıları toplamı 360 derece olmalı. 110 derece bir dış açı, 120 derece bir dış açı, alfa bir dış açı eşittir 360'a. 230 artı alfa eşittir 360'tır. 230 karşıya eksi geçer. 360 eksi 230'dan alfayı buradan ne buluruz arkadaşlar? 130 derece bulabiliriz sevgili arkadaşlar. Bizden istediği alfa C açısının dış açısı, o da 130 derecedir diyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, geldik 8. örneğimize. ABC üçgeninde verilenlere göre x kaçtır? Yine üçgenin dış açıları sıralı olarak verilmiş. Dış açıları toplamının biz 360 derece olduğunu biliyoruz. Alfanın A açısı kenarının dış açısı 2x eksi 10. B açısının dış kenarı x artı 60. C'nin dış kenarı 3x eksi 50 eşittir kaç arkadaşlar? 360'a. Düzen x'lere bakalım önce. 2x, 1x, 3x. 2, 3, 3 de burada var 6.
6x eksi 10 artı 60 50, eksi 50 var. Bakın eksi 10 eksi 50 eksi 60. Burada artı 60, bunlar sadeleşti. 6x eşittir 360'tır. Her iki tarafı 6'ya böldüğümüzde x'i buradan 60 derece olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, geldik diğer bir özelliğimize, çok önemli ve bolca kullandığımız bir özellik. Bir üçgenin bir dış açısının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. Ne demek? Mesela alfa üssü burada dış açı, kendisine komşu olmayan iki iç açı beta ve teta. Alfa üssü beta artı teta eşittir. Beta üssü alfa artı teta eşittir. Teta üssü de arkadaşlar alfa artı beta'ya eşittir diyebiliyoruz. Toplamına eşittir diyebiliyoruz. Tabi bunu özellik olarak da şu şekilde gösterilmiş. AB ise A artı B. Burası arkadaşlar AC ise A artı C. BC ise B artı C. Benzer şekilde farklı olarak verilmiş. AC ise A artı C gibi yazabiliyoruz. Yani bir dış açının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki tane iç açının ölçüleri toplamına eşittir diyebiliyoruz. Peki bu durumda arkadaşlar 9. örneğimize baktığımızda A açısının dış açısı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. Yani şunu demek istedik. 2x eksi 10'un değeri 70 artı 60'a eşittir. Düzenlediğimizde 2x eksi 10'un değeri 70 artı 60 130'dur. Eksi 10 karşıya artı geçer. 2x eşittir 140'tır. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x'i buradan 70 buluruz. Soruda bizden x istenildiği için cevabımız 70'e eşittir diyebiliyoruz arkadaşlar. Evet, geldik 10. örneğimize. ABC üçgeninde verilenlere göre alfa kaç derecedir? Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. Yani şu arkadaşlar 110 derece eşittir 70 artı alfadır. 70'i karşıya eksi olarak attığımızda 110 eksi 70 eşittir alfadan. Alfayı buradan 40 derece olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Özelliğimize şunu dedik. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. Buradan dış açıyı iki tane iç açıya eşitleyerek sorularımızı cevaplamış olduk sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi biraz daha farklı özelliklere geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Temel özelliklere baktık. Ne dedik arkadaşlar? Üçgenin iç açıları toplamı 180'dir. Dış açıları toplamı 360'tır. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir dedik. Diğer bir özelliğimiz arkadaşlar aslında biraz önceki dış açı özelliğinin biraz daha özelleşmiş bir hali. Buradaki arkadaşlar böyle bir şekil karşımıza çıktığında alfanın değeri A artı B artı C'ye eşittir diye bir özellik. Mantığı da şu. Bakın bura böyle uzatıldığı zaman Bir şurası E açısının dış açısı oluyor. Şu A, B, E üçgenin dış açısı oluyor. Burası o zaman A artı B'ye eşit oluyor. Peki bu alfa neye eşit oluyor arkadaşlar? Bakın alfa da DEC üçgeninin bir dış açısı. Alfanın değeri A artı B artı C'ye eşit oluyor. İki tane iç açının toplamına eşit oluyor. Aslında biraz önceki özelliğin bir üstteki uygulaması diyebiliriz. Tabii bunu pratikleştirmek adına böyle bir özellik olarak bize veriliyor sevgili arkadaşlar. Peki buraya baktığımızda alfa verilmiş. Alfanın değeri bu üçünün toplamına eşitti. Bu durumda alfa eşittir 20 artı 30 artı 60. 20 artı 30 50 artı 60 110 derecedir. Evet arkadaşlar, 12. örneğimize devam ediyoruz. Şekilde verilenlere göre alfa kaç derecedir? Arkadaşlar öncelikle şuna odaklanalım. Şu kısmı, şurayı arkadaşlar bir görmeyelim. Burayı görmediğimizde sevgili arkadaşlar hangi şekil karşımıza çıkıyor? A, B, D, C, A'ya odaklanalım. Şu açıya ben x desem az önceki öğrendiğimiz özellikten x'in değeri 20, 30, 50'nin toplamına eşittir. X eşittir 20 artı 30 artı 50'den 100'dür. Şurası 100 derece oldu. Peki sevgili arkadaşlar ikinci olarak şu üçgene odaklanalım. D, B, C üçgeni. Peki bu D, B, C üçgeninin iç açıları toplamı 180 derece değil midir? Yani arkadaşlar 100 artı 30 artı alfa eşittir 180'dir. Buradan 130 artı alfa eşittir 180'den 130 karşı eksi geçerse alfanın değeri 180 eksi 130, yani alfanın değeri 50 dereceye eşittir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Peki şimdi gelelim arkadaşlar diğer bir özelliğimize. Üçgenin iç açıortayları bir noktada kesişir diyor. Yani bakın bu iç açıortay, bu iç açıortay, bu iç açıortay. Peki bu durumda arkadaşlar iç açıortay olduğuna göre bu açılar, bu açılar ve bu açılar birbirine eşit olmalı. Bu özelliği kullanacağız. Bir üçgenin iki iç açıortayının kesiştikleri nokta üçüncü köşede birleştiğimizde iç açıortay olur diyor. Şimdi bakın şu ikisi iç açıortay. Ortak nokta burası. O zaman üçüncünün de ortak noktası burası olmalıdır diye DC çizdiğimiz DC'de bunlara eşdeğer olur diyebileceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar dedi ki üçgenin iç açıları bir nokta kesişir. Bakın bunun iç açıortay. Burası iç açıortay. Burası iç açıortay. O zaman sevgili arkadaşlar burası da iç açıortaydır. 20 ise burası 20'dir. 30 ise burası 30'dur. Alfa ise burası da yine alfadır. Üçgenin iç açıları toplamı biz 180 olduğunu biliyoruz. Bu durumda arkadaşlar 20 artı 20 artı 30 artı 30 artı alfa artı alfa eşittir 180'dir.
20, 20, 40, 30, 30, 60, 40, 60 daha 100 artı 2 alfa eşittir 180'dir. Buradan 2 alfa eşittir 80 buluruz. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde ise alfayı buradan 40 derece olarak bulabiliyoruz. Evet arkadaşlar, 14. örneğimize devam ediyoruz. Şekilde verilenlere göre alfa kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar açıortayların kesim noktasını görüyoruz. Alfa alfa verilmiş. O zaman burası beta'dır, burası beta'dır, burası teta, burasına da teta diyebilirim. Peki biz hangi üçgene odaklanalım önce? BDC üçgenine bir odaklanalım. Bu üçgenin iç açıları toplamının biz 180 derece olduğunu biliyoruz. Yani şu beta artı teta artı 120 eşittir 180 derecedir. Beta artı teta'nın değeri 60 derecedir. Peki şimdi büyük üçgene baktığımızda, büyük üçgene arkadaşlar dikkat edelim. Hangi üçgen bu? Şu üçgen. Büyük üçgene baktığımızda bir ABC üçgeni var. ABC üçgenin iç açıları 2 alfa, 2 beta, 2 teta'dır. Bu toplam 180 eşittir. Peki beta artı teta 60'tı. 2 beta artı 2 teta bunun iki katı olacağından bu 120 derece olur. 2 alfa artı 120 eşittir 180'dir. 2 alfa eşittir 60 derece olur. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde alfayı buradan 30 derece buluruz. Sonra bizden alfa istenildiği için cevabımız 30'a eşittir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, gelelim diğer bir özelliğimizde. Arkadaşlar bu daha özel durumlar bunlar. Soruda karşımıza çıktığında direkt yapacağımız durumlar. BN ve CN iç açıortayın kesişmesiyle oluşan x açısı ise diyor. X açısı eşittir 90 artı alfa bölü 2. Yani burası açıortay, burası da açıortaysa bu x'in değeri alfa 90 artı alfa bölü 2'ye eşittir diyebiliyoruz. X'in değeri 90 artı alfa bölü 2'dir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Peki direkt özelliğimizi sağlıyor mu? Bakın açıortay, açıortay. O zaman bu alfanın değeri alfa eşittir 90 artı 70 bölü 2. 70 bölü 2 35. 90 artı 35'ten de cevabımızı 125 derece olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Yine benzer uygulama arkadaşlar. Bu sefer şöyle diyeceğiz. Şartımızı sağlıyorum bir kere. ABC üçgeninde açıortay açıortay. Bu durumda 130 eşittir 90 artı alfa bölü 2'dir diyeceğiz. 90'a karşı eksi olarak attığımızda 130 eksi 90 yani 40 eşittir alfa bölü 2 olur. Bölü karşıya çarpı geçeceğinden alfanın değeri 40 çarpı 2'den 80 derece eşittir diyoruz alfanın değeri için sevgili arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar benzer durum dış açıortaylar için varsa, bakın alfa biraz önceki iç açıortaydı. Bu sefer dış açıortayların kesiminden bir açı oluşmuşsa bu seferki özelliğimiz x eşittir 90 eksi alfa bölü 2'dir. Açıortayların kesimiyle oluşan açı, dış açıortayın kesimiyle oluşan açı, arada kalan x açısı 90 eksi alfa bölü 2'ye eşit oluyor. Peki bu durumda iç açıortayların kesimiyle oluşan açı alfa, alfa eşittir 90 eksi 130 bölü 2'dir. Buradan alfanın değerini 90 eksi 65, yani alfayı ne buluruz arkadaşlar? Özelliğin direkt uygulaması 25 derece olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Peki ABC üçgeninde verilene göre alfa kaç derecedir diyor. İç açıortayların kesimiyle oluşan açı, yani kaç derece? 60 derece eşittir 90 eksi alfa bölü 2'dir. 60 eşittir. Şöyle yapalım arkadaşlar, düzenlemek adına 60'ı bu tarafa, alfa bölü 2'yi bu tarafa atalım. Alfa bölü 2 eşittir 90 eksi 60'tır. Düzenlediğimizde alfa bölü 2 eşittir 30'dan bölü çarpı geçecek. Alfanın değeri 60 dereceye eşittir diyebiliyoruz. Soruda bizden alfa istenildiği için cevabımız 60 derece eşittir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Peki bugünün son özelliği arkadaşlar, son özel durumunda bakalım. ABC üçgeninde BD iç açıortay. Bakın iki iç açıortayla ilgili özelliğe baktık. İki dış açıortayla ilgili özelliğe baktık. Şimdi bir iç bir dışla ilgili özelliğe bakacağız. ABC üçgeninde BD iç açıortay, CC dış açıortay. Bakın bu iç açıortay, bu dış açıortay. İkisinin kesişimiyle oluşan bir açı var. Bu içle dışın kesişimiyle oluşan açı x ise x eşittir alfa bölü 2 bağıntısı yok. Burada 90, diğerinde 90 artı artı demiştik. Birinde 90 eksi eksi demiştik. Burada 90 yok arkadaşlar. Direkt x'in değeri alfa bölü 2 eşit oluyor. İç açıortayla kesimiyle oluşan açı 90 artı alfa bölü 2. Dış açıortayla kesimiyle oluşan açı 90 eksi alfa bölü 2. Bir iç bir dışla bölüştüğü zaman alfa bölü 2 diye direkt ifade edebiliyoruz. Bakın bir iç açıortay, bir de dış açıortayın kesimiyle oluşan açı alfa. Alfa eşittir 84 bölü 2'den direkt özelliğin uygulaması 42 derece eşittir diyoruz arkadaşlar. Yine bakın ters vermiş bu sefer. Bir iç açıortay, bir dış açıortayın kesimiyle oluşan açı yani 40 derece eşittir. Alfa bölü 2'dir. Bölü çarpı geçer. Alfanın değeri 40 çarpı 2 yani 80 derecedir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet gençler, bugün kampımızın 3. günü olan üçgende açıların ilk bölümüne baktık. Diğer dersimizde ise üçgende açıların kalan kısımlarına bakacağız. Ben yine kavrama sorularını çözdüm. Yanda benzer uygulama sorularını size ödev olarak bırakıyorum arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.